Oy. Abi. Müsaade edemem. Aa, abi şuna bak. Lan sarı. Oy. Hop. Herkese selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte Ağır Silah iki nokta sıfır la Ağır Silah iki nokta sıfır diyecek bir şey bulamadım da. O yüzden bir tek e, sıkıntılı. Çıkın karşıma. Güzel abi. Silah oturmam çok güzel oldu. S D boss. Yat oğlum aşağı. Sen de şöyle bir yat aşağı. Şurada dört kişiyi düşürdüm ben. Dostlar valla giriş pek yapamadım, kusura bakmayın. Ama bayağı şokomelli bir giriş yaptık. Şunun killeri bağlayalım. Çok güzel bir giriş yaptık dostlar.
Burada bir tane lavuk var ya. Bana oluyor ya.
Oy bir dakika, bir saniye, bir saniye. Oy. Şunlardan şöyle bir kurtulmam lazım. Kusura bakmayın. Ağır silah iki nokta sıfır bayağı şokomelli geldi.
Bana geliyor, bana geliyor.
Dostlar inanın konuşacak zaman bulamadım şu anda. Yatın oğlum aşağı. Hop. Laga loka çokomelli piki loka.
Abi.
Ananı avradını. Abi şu an çok sıkıntıdayız. Şu an
Selamun aleyküm.
çok güzel aldık. Bizimkinleri <laughs> lobiye göndermişler.
Hemen onların bir I D kartlarını alacağım dostlar. Onları kurtaracağım. Hiç sıkıntı değil. İyi, güzel. <laughs> sekiz leşle çıktık. O video girişinde pek yapamadım. Şimdiden kusura bakmayın. sekiz leşle milleti darmaduman ettik. Onların I D kartlarını hemen Oy. Oradan bir helikopter havalandı. Hey hey. Kardeşim bir saniye. Bunun ebesini tersten gösterir miyim?
Arkadaşını diriltecek. Arkadaşını diriltecek.
Bekle.
Arkadaşını diriltemedi ama dostlar yani yapacak hiçbir şey yok. Burada ben onlara acısaydım onlar bana acımayacaktı. Çok tatlı bir şekilde bu Kamil Filete'yi da ananı avradını bura kullanılmıyor. Selamünaleyküm. Evet. Alo İbo Ecem, hemen gelin, yardıma ihtiyacım var.
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım.
Bu da çok e, klasik mi oldu ne oldu artık anlayamadım. Evet, bizimkinler geliyor. O baba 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 bak. Hop, nice.
Kanka beni alır mısın?
Nice abi. Oba bak bizim helikopter yerlerinde duruyor ha. Açmışlar bunu. Bunu biz oy. Kardeşim bu bu ne loottur ya? Oy, şundaki asalete bak be. Yeğenim be, üf. Ananı avradını. Öf öf öf. Dostlar bu nedir? Adamlar bildiğin canavar yapmış ya. Lan tarı.
T C Sarı yat oğlum aşağı. Bir saniye. O zaman şunu da bir deneyelim değil mi? Hop, İHA geliyor. İHA geliyor. İHA, evet. Nereye sıkıyorum şu an benim de belli değil de. Ananı avradını.
Watch out!
Hayır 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 hayır, beni bitirme. Beni bitirme. Çok güzel elde. Herkese selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Ve şöyle Sukula ağır silah modu iki nokta sıfırla Sukula doğru bir atlaşımı gerçekleştirdim. O babo bir ton adam atladı hemen aşağıya şöyle. Topuk abi topuk. Güzel, bu ne lan? Ee, helikopter bug'a girmiş galiba. Oy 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 oy. Her tarafta bir şeyler oluyor bakalım. Gel bakalım, aşağıda bayağı bir e, fightlar dönüyor. Dostlar modu ben bayağı beğendim. Oy, ne oluyor orada? Sen şöyle bir yat aşağı. Helikopter bug'a girmiş. Garip garip olaylar cidden. Çok garip olaylar dostlar. Şurada bir dakika e, bir enerjimi içeceğim. Pro Emin. Pro Emin yat oğlum aşağı. Ben de Noob TROODON.
Okay.
Güzel. Abi az kalsın ölüyorduk. Abi. Kıl payı kıl payı. Şu an ölmezsem ölmem. Güzel güzel abi. Güzel, çok güzel. Dostlar inanın bana bayağı iyi başladık. School'u temizledik mi temizlemedik mi tam bilmiyorum ama çok güzel başladık. Kıl payı R P G'yi adam ağzımıza soktuydu. Gıdım canına iki kişiyi de almayı başardık. Çok güzel abi. Ben yan koltuğa geçebiliyor muyum? Şöyle bir Ee, buradan damage yemem. Güzel helikopter aldım. Orada bir kişi sen cidden bir tık daha yakınlaşacağım ben buna. dört takım da olabilir. Tek kişi de olabilir. Bir saniye. Hop, selamun aleyküm. Kardeşim. Burada benim emanetim olan bir tık lootlar var. Hayır, şu an olmaz. Bayağı vurduğu için üstüme rushlıyor olabilir. Şimdi öyle bir şey yapmadı. Adam direkt headshot attı zaten. Kask bir. Oy abi. Abi lütfen şu kurtuluş için <laughs> bir like'ınızı esirgemeyin abi. Şu kurtuluş için cidden yani adam da sırf şu e, üç level şey olduğu için kıl payı kurtulduk yani. Tam lootlayamadan tabi adamı rahatsız ettik. Biz bakalım diyecektim. Bizi de e, lootlattırmadılar. Bir dakika. Bu dörtlü bomba atar da biliyorum. Aynen. Salvo dörtlü bomba atar. Kardeşim. Bunu denemedim. E, sen de durdun. Senin üstünde deneyelim be. Dörtlü dörtlü şöyle. Ne diyorsun? Tatlı olmaz mı? Bir dakika. Ben şöyle bir çatıya çıkayım. Bak içeri de girdin. İçeri de girdin. Hadi şeyi aldın ona bir şey. Ama içeri girmene müsaade edemem. M iki yüz iki dörtlü. M iki yüz iki dörtlü dostum, vallahi inan bundan ben bile kurtulamazdım. <laughs> Çünkü çok güzeldi. Çok güzel bombaydı. Hala gelen olur mu? Bence olur. Helikopterimizi patlatmak zorunda kaldık ama sağlık olsun diyelim. Şöyle hemen e, A V M'mizi de çektik. Güzel. Güzel dostlar. Bayağı güzel bir şekilde hakladık burayı da. Ne oluyor? Bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor abi? Hey. Ha bir dakika.
Benim buradan kurtulmam lazım.